Her yatırım yolculuğunun malum bir ilk adımı var. Yeni bir fikir bulmak. Ama farkında mısın? Tam o başlangıç noktasında bile zihnimiz bize ufak oyunlar oynayabiliyor.
Kesinlikle.
Bugün Michael Bailey'nin Dur, Düşün, Yatırım Yap kitabından derlediğin notlara şöyle bir derin dalış yapıyoruz.
Evet.
Bu notlar hani yatırım kararlarımızı perde arkasından şekillendiren o psikolojik tuzaklara, yani davranışsal finansa odaklanıyor.
Aynen öyle. Bugünkü görevimiz de aslında yatırım fikri arayışının en başında, daha fikirleri süzerken karşımıza çıkan bazı kritik davranışsal ön yargıları, şeyleri mercek altına almak.
Yani daha fikir aklımıza düşer düşmez mi?
Gibi gibi. Bunlar hangi fikirlerin radarına takılacağını veya hangilerinin belki de haksız yere gözden kaçacağını farkında bile olmadan etkileyebiliyor.
Vay canına. Tamam, o zaman hemen başlayalım. İlk olarak hepimizin galiba biraz yaptığı bir şey, bildiğimizi, tanıdığımızı sevme eğilimi.
Aa evet, aşinalık önyargısı.
Evet, ona aşinalık önyargısı, familiarity bias deniyor. Hani tanıdık şirket isimleri, hatta bazen sırf kendi ülkemizden diye bazı hisseler.
Memleket önyargısı dediğimiz şey.
Aynen, memleket önyargısı. Bize daha çekici geliyor nedense. Daha bir şey, güvenli hissettiriyor sanki.
Bu çok insani bir eğilim aslında. Nobel ödüllü Daniel Kahneman buna bilişsel rahatlık diyor.
Bilişsel rahatlık.
Evet, beynimiz tanıdık olanı daha güvenli, daha az yorucu buluyor, işlemlemesi daha kolay yani. Kaynaktaki bir istatistik var, durumu çok net koyuyor ortaya. Ortalama bir Amerikalı yatırımcının portföyünün yaklaşık %75'i kendi ülkesinin hisselerinden oluşuyor.
%75 mi? Bayağı yüksek.
Evet, çok yüksek. Oysa küresel hisse senedi piyasasının sadece %55'i ABD'de.
Yani yarı yarıya neredeyse.
Gibi. İşte işin ilginç yanı da bu. Bu rahatlık hissi, bu aşinalık, potansiyel olarak çok iyi küresel fırsatları sırf bize yabancı geldikleri için, sırf duymadığımız isimler diye kaçırmamıza neden olabiliyor.
Çok önemli bir nokta bu. Sırf tanımıyoruz diye iyi fırsatları tepme riski var yani. Peki bir diğeri neydi? Ulaşılabilirlik önyargısı, availability bias.
Evet, ulaşılabilirlik.
Bu da sanırım hafızamızda daha taze olan, belki medyada falan çok gördüğümüz olaylara aşırı tepki verme durumumuz, değil mi?
Tam olarak öyle.
Mesela büyük bir siber saldırı haberi patlıyor.
Bir anda bütün siber güvenlik hisseleri parlıyor gözünde yatırımcının. Kaynakta da Yahoo veya Marriott gibi büyük veri ihlallerinin yatırımcı algısını nasıl bir anda değiştirdiğine dair örnekler var. Yani bu önyargı bir fikrin gerçek potansiyelini, temelini, rakamlarını analiz etmek yerine o anki gürültüye, yani kolayca akla gelen, hafızada canlı olan bilgiye kapılmamıza yol açıyor.
Yani kolay hatırlanan her zaman en önemlisi olmuyor.
Kesinlikle. Unutmamak lazım, kolayca hatırlanan bilgi her zaman en doğru veya en alakalı bilgi demek değil. Fikirleri süzerken buna dikkat etmek gerekiyor.
Anladım.
Sıradaki tuzak ise içeriden bakış, inside view ve onunla bağlantılı dar çerçeveleme. Bu biraz daha karışık geldi kulağa.
Şöyle açıklayayım. İçeriden bakış, kendi sezgilerimize, kendi analizimize, kendi hikayemize aşırı güvenmek demek.
Yani ben bu işi biliyorum demek gibi mi?
Biraz öyle, evet. Dışarıdaki verilere, piyasanın geneline, rakiplere ya da hani o bilmediğimiz bilinmezlere yeterince odaklanmamak. Dar çerçeveleme de bununla bağlantılı. Bir fikri sanki dünyada başka hiçbir yatırım alternatifi yokmuş gibi.
Tek başına ele almak.
Aynen, tek başına sadece almalı mıyım, almamalıyım diye daracık bir pencereden değerlendirmek.
E bu nereye götürüyor bizi peki?
Genellikle bizi en risksiz gibi görünen seçeneğe itiyor bu dar bakış. Halbuki daha sağlıklı olan yaklaşım geniş çerçeveleme. Yani bir yatırım fikrini tek başına değil, portföyünün bütünü içindeki yeriyle, diğer alternatiflerle, fırsat maliyetiyle kıyaslayarak değerlendirmek. Kaynak da zaten dışarıdan bir bakış açısı edinmenin uzmanlarla konuşmak, sektör dinamiklerini araştırmak, rakip analizi yapmak gibi altını çiziyor. Yani kendi fikrine aşık olmamak lazım.
Dışarıdan gelen sese kulak vermek önemli. Peki gelelim sonuncusuna. Hepimizin kanında biraz var galiba, riskten kaçınma.
Ah evet, bu çok temel bir güdü.
Kaybetme korkusu kazanma sevincinden genelde daha baskın geliyor psikolojik olarak, değil mi?
Aynen öyle. Araştırmalar genelde iki kat daha güçlü olduğunu gösteriyor bu etkinin. Bu yüzden de potansiyel getirisi daha yüksek olsa bile biraz daha riskli, biraz daha belirsiz görünen yollara girmekten çekinebiliyoruz.
Klasik garantici yaklaşım yani.
Gibi. Kaynakta da belirtildiği gibi yatırımcılar genellikle mesela tüketim malları gibi güvenli liman olarak algılanan sektörlerin hisselerine,
Daha istikrarlı görünenlere.
evet onlara, finans gibi daha oynak, daha riskli kabul edilen sektörlere kıyasla daha yüksek fiyat kazanç yani FK oranları ödemeye razı olabiliyorlar.
Yani daha pahalıya almayı kabul ediyorlar sırf daha güvenli diye.
Aynen. Yani daha az riskli algılanan, daha kesin gibi duran seçenek için bir nevi prim ödüyoruz aslında. Ama burada akla şu önemli soru geliyor. Bu durum her zaman senin uzun vadeli finansal hedeflerin için en doğru strateji mi?
Yani düşük risk her zaman en iyi sonuç anlamına gelmiyor olabilir.
Kesinlikle.
Bazen o prim ödediğimiz güvenlik uzun vadede daha iyi getirilerden mahrum bırakabiliyor bizi.
Peki, bütün bunları bir toparlayalım. Yani özetle Daha yatırım fikirleri aramaya başladığın o ilk anda bile farkında olmadan bazı psikolojik akıntılara kapılabiliyorsun.
Evet, dört temel noktaya değindik. Tanıdık olana, bildiğimize yönelme, güncel olayların, medyanın rüzgarına kapılma, büyük resmi görmeden dar bir açıdan bakma
Aşinalık önyargısı, ulaşılabilirlik, içeriden bakış ve dar çerçeveleme,
ve doğal olarak riskten çekinme.
riskten kaçınma.
Ve bunların hepsi potansiyel olarak parlak fikirleri daha filizlenmeden, fark etmeden elememize neden olabilir.
İşte dur, düşün, yatırım yap mottosu tam da burada anlam kazanıyor. Bu ön yargıların farkında olmak, belki onları tamamen yok edemeyiz ama
Etkilerini azaltabiliriz.
aynen etkilerini azaltmak ve daha bilinçli, daha rasyonel, daha mantıklı kararlar almanı sağlamak için atılacak ilk ve en kritik adım bu farkındalık. Unutma, sadece ne düşündüğün değil, nasıl düşündüğün de yatırım başarını derinden etkiliyor.
Çok güzel özetledin. O zaman bu derin dalışı bitirirken sana üzerinde biraz kafa yorabileceğim bir soru bırakalım. Son zamanlarda ilgini çeken, aklına takılan bir yatırım fikri oldu mu?
Şöyle bir durup düşünmeni istiyoruz.
Acaba bugün konuştuğumuz bu ön yargılardan herhangi biri aşinalık mı, ulaşılabilirlik mi, dar çerçeveleme mi, yoksa riskten kaçınma mı o fikre olan ilgini farkında olmadan şekillendirmiş olabilir mi? Bir düşün bakalım.